Evet arkadaşlar, dördüncü sezon dördüncü bölüm Eren Yeager ortaya çıktı ve bomba gibi ortaya çıktı gerçekten. Böyle yana yakıla e, izlemek istediğim, hemen kendimi zor tuttuğum bir bölüm. E, o yüzden kısa kesiyorum giriş faslını. Videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Bu içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız hemen hemen hızlı hızlı hemen başlatalım. Eren ne dedi kim bilir. Müzikleri çok güzel ya. A O T'nin gerçekten müzikleri iyi çalışıyor. Bu keman çok iyi. Kruger. Kruger olmuş Eren. Eren çakalı, içindekileri inceleyecekler. Bacağı yok Eren'in ya. İyileşmiyor muydu o? Aa, hızlı iyileşiyor. Oha. Eren kim bilir postayla kime ne haber yolluyor. Evet. Bu altyazıyla alakalı bir sorun mu yaşanıyor ya? Önceki bölümün altyazısı da girmiş bir şekilde içine. Hemen o altyazı sorununu halledelim. O altyazıyı getireceğim sizin için arkadaşlar. Dördüncü bölüm altyazısı nerede? Çok güzel müzik ya bu arada. iki yirmide eşitleyeceğiz videoları. Çok güzel müzik ya. Evet, eşitledik şu anda, altyazı gelecek diye düşünüyorum. Elden ele bölümün adı. Hadi bakalım elden ele neler gidecek. Bu herifi de tanıdık geliyor bana nedense ama. Tybur ailesi ve yakınları geldi. Tybur ailesi acaba bizimkilere yardım mı edecekler?
Tabii özel koruyucuları olacak. Orduya mı güvenecekti? Lord Tybur. Kaptan Magat. Tamam. <laughs> Tabii bilemezsin. Acaba hangisi Çekiç Titan? Oha, Çekiç Titan'ın kim olduğunu bile bilmiyoruz. Helos. Abi bu şey, bu olay beni çok gıcık etmeye başladı. Bir taraf çok iyi, bir taraf çok kötü ya. Yani üzücü. Evet ama ben gidip görüyorum diyor. Yani savaş çok büyük bir yıkım ya. Tybur ailesi tarafından mı yönetiliyor? Oha.
Ne istiyor bu herif ya? Asla anlamıyorum. A O T asla anlamıyorum. Araba Titan mıydı bu? Hı. Acaba ne oluyor? Bu adayı nasıl savunuyor bizimkiler ya? Çekilebilirsin de. Oha! Oha! Reiner'ı nasıl küçümsüyor bir Eldiyalı diye. Ulan o zırh titanı lan. Çok zekiler var ya of. Dahiler, dahiler o kadar zekiler ki. Aha Falco geçti lan Gabi'yi. Falco! Ha Gabi, ha, Gabi böyle kaybedersin. Falco'nun Gabi'yi kurtarmak için onu geçmesi. Naiflik kazanacak. Gabi de nasıl vuruyor? Oy! Oy! Tokat. Seni önemsiyor. Oy! Aşk! Meşk! A O T'de.
<laughs> Kız çok komik ya. Kızın seslendirmeni de çok iyi yapmış ya. Küçük savaşçılar. Sofya'ya sarılıp Gabi diyor ya. Mal. Doğru, kötü şans getirir. Ah. Ekmek veriyor. İnsan et verir. Et, et. Luffy olsaydı et isterdi. Ah Luffy'ciğim ah. Canım benim. Üzümlü kek. Savaş mı çıkaracak lan Eren acaba burada? Bu bölümün puanı kaç acaba ya? Evet. Şeytan değilsiniz. Oy Gabi mantıklısın ha. Hayır <laughs> davranmıyorum diyor. Tipe bak. Tatlıyım aynı zamanda. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım Gabi. Abi. Şeytan cidden. Başkomutan bu mu gerçekten?
E, ağır iş tabii. Hmm. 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 Aha. Kruger'a bak. Eren çocuğa yardım ediyor. Sasageyo. Ama festivalden sonra eve mi döneceksin? Üzüldü. Anladı mı acaba? Eldiven gibi. Hmm. Üzücü ya. <laughs> Hayda. Hayda. <laughs> Eren'in dedesi mi lan bu? Nasıl yani? Nasıl bağırıyor? Jägersan. Jägersan. Babasının hikayesini mi öğrenecek? Ya da biliyor mu? Biliyor. Okudu. Top. O zamanlar Helos ile el ele vermelerin kahramanı. Hmm. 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 Oha, bunları hizmetçi olarak mı kullanıyorlar şimdi de? Abi ne kadar iğrenç bir sisteminiz var sizin ya. Yazık günah ya. Vallahi yazık günah ya. Aha üstüne döktü birini. Kadına bak. <laughs> Doğru söylüyor. Tybur ailesi. Yok. Hizuru. Japon'u temsil ediyor ama Japon'u anladınız mı? Japon korudu bizim Eldiyalı'yı. Aa zenciler. Nambia. Hmm. Bu da Orta Doğu mu? Willy de hepsini tanıyor ha. Tybur'a bak. Nasıl? Bugünün dostu. Şok oldular dünün düşmanı.
Sonsuz barışı. Sasageyo aynen Sasageyo. Şaka. Oha, Willy'yi seviyorlar, şeyi sevmiyorlar. Vay. Eldiyanlara şeytan deniyor. Hmm. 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 Bütün Eldiyalıları öldürecekler. O kadar üzücü ki Eldiyalıların durumu. Eren Baso Festivali de ki Eren Yeager emaneti olan bu Attack on Titan'ı geri almaya geldi de. De onlara. Git konuş onlara. Festival. Kızın yüzüne de dondurma atmazsın be. Kızın tepkilere bak ya. Bu kızı nasıl sevdim Falco? Minnoş aslında da. Ama çok abartılı sanki ya. Çocuklar tatlı aslında ya. Üzülüyor Reiner Gabi için. Keşke olsaydı. Abi çok güzel bölümdü. Şarkı da çok iyi.
Şarkı çok iyi bu arada. Eren Yeager sonunda piyasaya çıktı ama bu bölüm biraz böyle boşumsuydu böyle yani dolu değildi önceki kadar ama beşinci bölümde efsane şeyler olacak gibime geliyor. Hasretle ve sevgiyle bekliyorum falan. <laughs> Ee, videoyu beğendiyseniz ve be- videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımı beğendiyseniz abone olmayı lütfen unutmayın buradan. Hadi görüşmek üzere.